Yüz tanıma ile geçiş sistemi. Güler Güvenlik, temassız ve güvenli erişim çözümleri.
Güler Güvenlik'in yüz tanıma ile geçiş sistemi, temassız biyometrik doğrulama ile güvenliği en üst seviyeye çıkaran bir çözüm sunar. Kullanıcının yüz hatlarını tanıyarak sadece yetkili kişilerin girişine izin verir ve yetkisiz erişimleri engeller. Bu sistem, ofisler, kamu binaları, veri merkezleri ve güvenliğin ön planda olduğu diğer alanlar için ideal bir seçenektir. Hızlı ve hijyenik bir geçiş sağlayan yüz tanıma sistemi, kullanıcı dostu arayüzüyle kolayca entegre edilebilir. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve düzenli bakım hizmetleri ile yüz tanıma sisteminiz her zaman sorunsuz ve güvenli bir şekilde çalışır. Geçiş güvenliğinizi artırmak için Güler Güvenlik'in yüz tanıma geçiş sistemini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.